Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi ipim. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim şahane bir model anlatacağım. Şöyle ipimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Herhangi bir ölçüm yok. Sadece model anlatımı yapıyorum hanımlar. Belirli şöyle gelişi güzel zincirlerimizi çekeceğiz. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelekler yapabilirsiniz hanımlar. Anne yeleği yapabilirsiniz. Çeyizlik gelin yelekleri yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Bebek yünü kullanarak bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Şahane bir model anlatacağım inşallah. Şöyle bir miktar zincir model anlatabileceğim kadar zincir çekeceğim. Bu kadar zincir yeter hanımlar. Son zincirimi tuttum. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. Tuttuğum zincirime batıyorum. Şöyle trabzan. İpimi doladım. Bir sonraki zincire batıyorum. Trabzan. Bir sonrakine battım. Trabzan. Bu şekilde zincirlerime tek tek batıp bir sıra trabzan gideceğim hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi modelimizi kuruyoruz. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Zincirimi de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, şöyle beş tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum, ipimi doladım. Bir, iki tane boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan. İpimi doladım. Hemen yandakine batıyorum. Bir tane boşluk bırakalım ikinci.
Hemen yandakine battım. Trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Bir iki boş bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. Şöyle bir tane trabzan. Burada bir iki üç zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzana battım. İkinci trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. bir iki üçüncü trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan. Hemen yandaki trabzana battım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, ipimi doladım. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. bir sonraki trabzana hemen battım. iki tane trabzan yan yana. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. bir iki üçüncüye batıyorum. Bir trabzan. Hemen yandakine battım. İkinci trabzan. Bir zincir, ipimi doladım. bir iki üçüncüye batıyorum. Bir tane trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Hemen yandaki trabzana batıyorum. bir Bir sonrakine battım. iki trabzan yan yana. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir zincir, ipimi doladım. bir iki üçüncüye batıyorum. Bir zincir, bir iki üçüncüye batıyorum. Bir trabzan, bir iki üç zincir, ipimi doladım. Hemen yandakine battım. Burada şöyle yarım model yapıyorum hanımlar. Şöyle üç tane trabzanım oldu.
bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Şu boşluğun içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane trabzan yapıyorum buraya. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Şu boşluğa giriyorum. Buraya giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Bakın hemen yanındaki boşluğa, zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. Burada bir zincir çektim, ipimi doladım. Şuraya, buraya girmiyorum, boşluklara, şuraya giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Diğer boşluğa giriyorum. Yine buraya dört tane trabzan. bir, iki, üç, dört. bir, bir zincir çektim, ipimi doladım. Şu iki boşluğa girmiyorum, şuraya giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, diğer boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Hatta buraya bir, iki zincir çekelim.
bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane şöyle trabzanımız var. Zincirimizle beraber beş. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Şu boşluğa giriyorum. bir, iki tane trabzan buraya hanımlar. Buraya iki tane trabzanımı yaptım. Şimdi buraya bir zincir, ipimi doladım. Şu zincirin içine gireceğim. Bir zincir çektim. Şöyle bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Aynı yere battım. iki, tekrardan zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İpimi doladım. Aynı yere battım. Bir tane trabzan. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Şu boşluğa giriyorum. bir, aynı yere tekrar battım. iki tane trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın şu boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan çektim. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. İkinci trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Zincir sayısını hanımlar kendi ellerinize, ipinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz iki tane zincir de çekebilirsiniz. Bir zincir çektim, ipimi doladım, şu boşluğa giriyorum. bir, iki, iki tane trabzan mı yaptım? Bir zincir, ipimi doladım, şu boşluğa giriyorum yine. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Şöyle bir, iki tane trabzan yan yana. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım, şu boşluğa giriyorum. iki. Bir zincir çektim, ipimi doladım, şu boşluğa giriyorum. Bir tane şöyle trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. üç tane trabzanımız var burada.
bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Gerçekten çok güzel bir model. Modelim şu an tekrarda, ikinci modelim. Bakın bir, iki, bir model oluyor. Şu birinci sırası ikinci modelimizin. Şimdi ikinci ve son sırasını yapacağız. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Şu boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane trabzanımı yaptım. Burada yarım modelim var. Bir zincir, ipimi doladım. Şu boşluğa giriyorum. Burayı atlıyorum. Şuraya giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bakın şu ikisini boşluğu atlıyorum. Üçüncüye geçiyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Diğer bölüme geçiyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Bakın ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Bir zincir. Şu ikisini boş bırakıyorum. Üçüncüye geçiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir. Diğer bölüme geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doladım. Şu boşluğa geçiyorum. İki zincir çektim. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum.
Modelim bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Bu şekilde kendini tekrarlıyor. Artık bir sonrakine şu modeli şuraya yapacağız. Daha sonra o şekilde ilerleyecek. Ben biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, çok da çabuk ilerleyebilen bir model. Modelimizin ön yüzü burası. Arka yüzü de burası hanımlar. Bu şekil hem şık hem zarif, çok kibar bir model, çok da çabuk ilerleyebilen bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.